Eğer hakkımı alamazsam, yani Cenab-ı Allah'ın emridir. Kur'an-ı Kerim'de hakkınızı alınız der. Allah'ın emri bu ya. Yani keriz miyim ben? Ne diyeceğim çocuklarıma şimdi? Ya ben şunu yaptım, bunu yaptım. Para verdi. Bana işte kazık attılar. Olur mu öyle şey? Dedirtir miyim öyle şey ya kendimi? Ben diyorum tamam mı? Sadece hakkımı istiyorum. Kol kırılsın, yenişte kalsın. Eğer size ulaşamazsam sosyal medya üzerinden bunları anlatacağım. Bütün Türkiye bu pislikleri öğrenecek. Yapmayın diyorum bunu. Bunu bana mecbur etmeyin diyorum. Ha şimdi geldiğimiz nokta o işte. Yani şimdi geldiğimiz nokta o. Peki bu mektuplardan bir sonuç çıkıyor mu? Tabii çıktı. Böyle yazarsan çıkmaz mı yani? Sonuç çıktı. Bir gün bir arkadaşımla bir yerde oturuyorum. Kafe gibi bir yerde oturuyorum. Bir mesaj geldi. 40-60. Bu ne dedim ya? 40-60 ne ya falan. Açtım. Mesajda aynen şöyle yazıyor. Bursa 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nden dosyanız yeniden yargılama başlatılmıştır. Bugün saat 15'te mahkemeniz var. Yanlış herhalde diyorum. Benim Bursa'da bir davam yok ki. Bursa'yla ne alakam var falan. Yanlış dedim ya. Hiç kale almadım. Bir tane daha geldi. Gene 40-60. Kartal Anadolu Adliyesi 3. Ağır Ceza dosyanız yeniden yargılama açılmıştır. 2 gün sonra mahkeme. Ha bu da dedim yanlış ya. Kartal Anadolu Adliyesi'nin bir davam yok ki. Yani ben çocukken suç işlemişim. Cezasını yatmışım. Kartal Anadolu Adliyesi yoktu bile. Bir mesaj daha. İstanbul Adliyesi 6. Ağır Ceza 5 gün sonra mahkeme. Bir mesaj daha. Bursa 2. Ağır Ceza işte 9-10 gün sonra mahkeme. Ben de jeton düştü. Hemen avukatımı aradım. Ya dedim böyle böyle bir durum var ya. Ya gel abi sen ofise gel dedi. Geçtim. Dedim böyle böyle falan filan. Bursa hemen kalemi aradı. Dediler böyle böyle işte eski davalarından dolayı yeniden yargılama başlattık. Mahkeme. Bu adam burada falan. O zaman dediler geçin dediler. Hangisine yakınsınız? Çağlayan Adliyesi. Geçin oraya. İşte